Merhaba arkadaşlar, bu üçüncü kayıt ya. Ondan ya oyunun sesi açık kalmış. İşte öyle yine üçüncü, bıktım. Bu yanlar
Biz de bıktık ya, bu nedir ya? Bize kesinlikle bizim videomuza gel bak.
Arkadaşlar bu arada
Sen olmazsan biz abone alamıyoruz diyor.
arkadaşlar aynen yani biz çok yalvardık, para falan verdi. Yani kişi başı beş yüz bin beş bin dolar verdi arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar çekilişimiz başlıyor. Ben parasını ben veriyorum. Ee, aranızdan on kişi dört bin taş alıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben
Arkadaşlar bu arada biz aşırı zenginiz. Her her gün oyuna yirmi bin taş yatırıyoruz.
arkadaşlar ben de kırk bin yatıyorum, bu fakir ya.
<laughs>
Arkadaşlar <clears throat> bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Like atana Leon çıksın. Amin.
İnşallah çıkmaz.
arkadaşlar ben de öyle kostümleri gösteriyorum. Hadi oyuna geçelim.
Ya Nani oynama oynama. Ya oynamayı bilmiyorsun. Nani kasıyorsun ya.
Arkadaşlar bunların oynamayı bilmiyor. Biraz kolsuz arkadaşlar. Sadece otomatik basıyor.
Ya
Bu da otomatik basıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atın.
Arkadaşlar gece kuşuna gelin. V S atalım. Brock'la beni hiçbiriniz alamazsınız. Alın. Yani hesabı vereceğim lan. Alırsanız ama. Alamayacağız.
Arkadaşlar bu arada ee, şu an abone olmayan bir sürü arkadaş var aranızda ücretli. Abone olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Abone olmayana Leon çıkmaz.
Şu an otuz altı aboneyiz. İnşallah bu videodan sonra bir altmış yetmiş abone oluruz arkadaşlar.
arkadaşlar iki ay önce atılmış bir videom altmış iki görüntüleme var. Nereden baksanız bunun zaten yine yani şey değil de abartmak istemiyorum. on tane kişisi yani abone olmayanlar.
Salak orada görünüyor zaten izleyenlerin kaç tanesinin abone olmadığı.
Arkadaşlar yani
Oğlum ya ben dikkat etmedim.
arkadaşlar yani inşallah bu videoyu çektikten sonra e, arkadaşlar umarım bir yirmi otuz abone artarız arkadaşlar.
Dikkat etmedim vallahi dikkat etmedim. Ya öleceğim.
Arkadaşlar eğer biz bizim sayemizde abone sayısı artarsa,
Öleceğim. Arkadaşlar beleş enerji bir sürü.
dur lan bir, bu videodan sonra abone sayın iki yüz üç yüz olursa ne yapacağım bize? Bize bir hediye vermen lazım yani hadi.
Atarım artık bir şeyler gönderirim.
Ha?
Ama şeyim yok ki. Para falan şeyi yok. Hesabı eğer nasıl diyeyim. Para kazansam olur. Para kazanmıyorum.
Git çalış lan. YouTube'dan para kazanmayacaksın mı?
Arkadaşlar bu arada ben Leon çıktı.
Açık değil kanal.
İnşallah size de çıkar arkadaşlar.
Arkadaşlar ileride babamdan izin alırım böyle. Nasıl diyeyim. on bin falan değil de o kadar değil de yine beş yüz lan beş yüz değil de kaç diyeyim.
Bin.
üç bin abone falan olursa şey yaparım. Ee, banka hesabı da açarım. Para da kazanırım. Şimdi biraz az kaldı. Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar geçen
Arkadaşlar lütfen bin abone olalım. Yok bin abone az olur ya.
arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bak bu video Kanalın yükseliş videosu olacak. Sırf benim sayemde. Ben olmasam bu
Arkadaşlar
Arkadaşlar benim sayemde uyduruyor ya.
video hiçbir işe yaramaz. Aşırı iğrenç bir video.
arkadaşlar onluk Jesse nasıl öldü ben onu anlamıyorum ya.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Öldü öldü.
Al salak salak takım arkadaşlarım.
Şu an size Leon çıkarma taktiğini söylüyorum. Arkadaşlar şimdi mega kutuyu veya büyük kutu işte veya ücretsiz kutu arkadaşlar. Burnunuzda önce bir okşuyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra kafanızda e, smackdown yapıyorsunuz.
Ya salıyorum arkadaşlar ya.
Ondan sonra
Ee, sonra da okşayarak e, kutuyu açıyorsunuz arkadaşlar. İçinden kesinlikle on dokuz yazacak arkadaşlar. on sekiz veya yirmi yazarsa beni dövün.
ne, karakteri değiştir. Karakteri değiştir.
Arkadaşlar Brock oynamayı bilmediği için Brock almıyor.
Bora alıyorum lan.
O şurada.
Neden çıkmıştım?
Efendim.
Ya arkadaşlar oynamayacağım beş yüz elli dört ya.
Tamam. Ben yemek yemeye gidiyorum. Bay bay.
Arkadaşlar gidiyor arkadaşımız.
Gelirim belki.
Arkadaşlar ben hala buradayım yani benim sayemde bu video dört yüz
Video kapat kapat.
milyar milyar killer izlenecek arkadaşlar. Sırf benim sayemde. Ben olmasam ne olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar
Arkadaşlar işsiz biri. Yemin ederim işsiz biri.
Arkadaşlar günde yirmi
Ya videodaydım ya. Ne oluyor? Ya Allah. Ya bu son neyse hani devam edelim arkadaşlar ya.
arkadaşlar like atın, abone olana
Akrabalar geliyor, kardeşim geliyor. Dur. Şöyle.
villa veriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada on bin abone olunca çok dev bir çekiliş olacak arkadaşlar. yedi bin, e, yedi bin e, şey kupalı bir hesabı çekiliş yapacağım arkadaşlar. Hep bak gerçekten bunu kendim e, hep kendim kastım hesabı vereceğim arkadaşlar size.
Koca koca.
Ben yedi bin, e, yedi bin kupa ve e, mister P ve e, tarası var, P M falan var işte. E, birkaç tane kostüm var, Primo'nun var, birkaç tane kostüm var. E, fena bir hesapla değil arkadaşlar. Çekilişe vereceğim. bin abone olunca vereceğim yani.
Ortaya attım.
Bu videoda bir iki yüz, iki yüz abone falan olursa çok güzel olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar son bir tane daha. Vurma vurma. Öldür onu, öldüremedi. Kesin öldü bizim bu hıyar. Ha meteor düştü üzerine.
Öldü. Hayır, takım arkadaşım öldü bence de ama. Arkadaşlar bu arada ben de on altı bin yedi yüz kupayım. on yedi bin on dokuz kupayım.
on üçlük Piper ne? Beni iki üç uçtu alır ha. İçimden geçer o ayı.
altı tane yirmi beş rütbe üstüm var arkadaşlar.
Üçüncü olarak böyle.
sekiz bin sekiz yüz kupa.
Arkadaşlar o e, az önce giden arkadaşımın ben profili kapandı. Yani profil derken e, Brawl Stars'taki hesabını gösterir.
Hesabım ne yani arkadaş şu an. Yani arkadaş sürekli. Bu arada onu alamazsın. İmkansız onu alamazsın. Oğlum dipten iki bin vuruyorsan iyi misin?
Arkadaş işte.
Arkadaşlar e, devam ediyoruz arkadaşlar. E, bir şey dememiş buradayım arkadaşlar. Tam önüne, hayır dibine mayın at.
Şöyle şöyle atıyorum atıyorum.
Hayır tam dibine. Tam önüne. Heh, aynen böyle.
Bu adamı.
Bir orada aynen. Orada. Allah Allah. O zaman.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi yaydayız bu arada.
Ya bomba yok.
Videoda bir dört yüz bin abone olursak e, hepinize dokuz bin dokuz yüz elli bin taş alacağım arkadaşlar. Ben zaten günde e, zilyar taş alıyorum arkadaşlar.
E arkadaşlar yemin ederim böyle ara geçtim böyle yüz bin abone olsam herkese seksen taş alırım.
Arkadaşlar Leon çıkarma taktiğini söylüyorum size tekrardan.
Instagram'ım da var.
Bu taktik farklı bir taktik. Ee, evde bir boru buluyorsunuz arkadaşlar. Ee, boruyu uçan tekme atıyorsunuz. Sonra dolaba bir tekme atıyorsunuz. Mega kutuya da e, parm ayak ayak parmağınızı açıyorsunuz arkadaşlar.
Aa, kesin lan.
Kesin Leon çıkıyor arkadaşlar. Ben denedim oldu. Benim zaten dört yüz bin tane hesabım var arkadaşlar. Kesin iki tane hesabım yok. Tamam lan o, o seni alır canım biraz. Ulti de olur. Bu arada mobilden oynuyor arkadaşlar. Bayağı beleş yaptım. Bunu alamazsın. Aldın.
Arkadaşlar o şeyi alır ya.
Crow hemen ultisini doldurup kaçması gerekiyor oradan. Yoksa Surge sıkıntı çıkarabilir. Tam ultisi doldu zaten arkadaşlar. Her türlü kaçar veya öldürür yani birini. Kötü bir hamle yaptı çünkü öldü yani, sen doğamazsın.
Ya gerizekalı değil mi ya bu?
Abi ge- gerçekten kötü, aşırı kötü oynadı arkadaşlar.
Ya arkadaşlar şarjı da beş ya. Neyse arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu hemen yayınlarım. Bip'ten falan arkadaş sağ olsun attı. Ha dur, unutmadan önce şu arkadaşların şeyini de göstereyim. Nerede nerede bu?
Önce beni göster.
Şu an şu an bu yanımdaki kişinin.
E, bu benim hesabım arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, Ultra Pro Gamer olarak. Bayağı max'ım var ama arkadaşlar basmıyorum. Mesela Primo, Nitam, Barley falan bayağı max'ım var. Poco. Çok fazla max'ım var. Bayağı bir sekizim falan var ama on, on beşten falan max'ım var. Ama arkadaşlar altınım yok zaten.
Arkadaşlar o giden çocuğun hesabı fıstık gibi bir hesabı var.
Aynen arkadaşlar. Zaten şu an beş karakter harici hepsi max. otuz tane karakterim max. Surge'ü de bugün çıkardı arkadaşlar. Brawl Pass alıp. Ee, şey yedi seviye yaptı. sekiz seviye oluyor da altın yok.
Şarjı az kaldı. Arkadaşlar hepinizin bayram mübarek olsun. Bay bay. Güle güle. Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Sonra sonra hemen video atarım yine birkaç hafta, belki birkaç gün sonra değişir. Bay bay. Kapatıyorum. Mua.